Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Evet, 3. bölüm. Evet arkadaşlar. En son Creeper bizi öldürmüştü. Oradan sonra ben eşyalarımı aldım. Şimdi hemen madene gidelim yine. Tamam. Heh, şurası tamam. Neleri takacaktık? Tak ve tak. Ay yanlış yere taktım. Tamam taktık. Şunu alalım. Çakmağı da koyalım. Ay attık. Evet arkadaşlar gece oldu. Hızlıca uyuyalım. Tamam yattık. Tamam yattık. Şimdi ne yapıyoruz? Ha doğru bu evde. Tamam bu ev. Hemen şuradan demirleri alalım ve yeni bir kazma yapalım. Ha çubuk yapalım ilk önce. Çubukları alalım. Koyduk. Tamam. Şimdi kazma yapacağız. Ha yaptık zaten doğru karıştırdım. Ha tamam inelim aşağı. Hızlıca iniyoruz. Tamam. Harika. Ha doğru açamıyoruz. Kırdık. Ha tamam geldi. Şimdi koyalım. İçine de bütün işe yaramayan eşyalarımızı koy. O kalsın o kalsın. Tamam. Aldık. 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 Koyduk. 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 Tamam artık biraz daha hızlı koymam gerek. Koyduk. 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 Bunlar da kalsın. Tamam. Şimdi artık aşağı inebiliriz. Şuradan hızlıca inelim. Evet. Tamam indik. Bu mağara girişi burada değil mi? Burada da değil.
Burada da değil. Burada da değil. Aa, orada boşluk var. Ha, buradanmış mağaranın girişi. Tamam, indik. İniyoruz hızlıca. Ha, ametistleri bulmuştum. Ding ding. Tamam. Devam edelim. İniyoruz yavaştan. Ha, geldik, tamam. Elmas var orada bir tane. Hemen inelim. Öl, öl. Öl seni pis yaratık. Ay, creeper. Tamam. Zombinin canı azaldı. Patla. Tamam. Zombi öldü. Şimdi. O bayağı geliyor. Koyalım meşaleleri de açık görünsün her yer. Tamam. İskelet, sen niye zombiyi vuruyorsun? Her yerden bize saldıracaklar, harika. Heh, şurayı yaktık. Tamam, onlar da yanıyor. Her yerde birkaç tane var. Ha. Vuralım. Vurduk yine. Tamam tamam. Vurduk. Harika. Tamam, bir tane şey kaldı. Onu da kazmayla döveceğiz artık. Şimdi elmas bulmamız gerek. Tamam. Hayır hayır, ölemem. Tamam. Yarım kalbim var. Koş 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 koş. Tamam. Suya girdik yanlışlıkla. Tamam ha. Açalım şunu.
Tamam, harika. İnelim. Belki orası patlar da elmas falan var. E hani suda canımız gitmiyordu? Neyse, devam edelim. Hadi biraz daha hızlı inelim. Atla. Koş. Tamam, harika. Hızlıca inelim. Tamam. İndik. İniyoruz. Ya ben bu ametistleri nedense çok seviyorum. Rengi çok güzel geliyor. Neyse, inelim. İndik. Tamam. Atladık. Tamam. Burada altın yok. Ay, elmas yok. Heh, tamam. Devam edelim. Ediyoruz zaten şu anda. Tamam. Aldık. Evet. Şimdi tamam, atladık. Ay, örümcek. Ulanmış burası. Ay, creeper da var. Tamam. Aa, burada bir boşluk var. Belki burada elmas melmas buluruz ha. Yok, oraya inmeyeceğim, elmas yok. Diğer tarafta var mı? Diğer tarafta da yok. Ama bir bakalım biz. Ha, tamam, gittik, koyalım. Ay, ölüyorum. Neyse, bir şey olmaz herhalde. Tamam. Yokmuş. Şimdi aşağıda ne var? Lav. Harika. Neyse, bakalım aşağıda bir şey var mı? Yok yine. Burası da çok karanlıkmış ya.
Ay creeper var. Zombi köylü mü? İndi kaşı. Burada da bir şeyler var. Yoklanmış. Tamam. Hemen nerede elmas vardır ki? Aa, buraya düşüyormuşum. Neyse belki buluruz bir yer. Ha, düşüyordum yine. Belki burada vardır ha. Bir tane elmas bulduk zaten. Yokmuş. Bunlar parıldıyordu diye hatırlıyorum ama parıldamıyormuş. Neyse şöyle biraz koyalım. Burası sonsuz cobblestone farmı. Ay ölüyorum. Yine aynı şey oldu ya. Yarım kalbiz yine. Neyse. Tamam iyi. Bakalım burada var mı? Yokmuş. Tamam. Heh, elmas. Bari ölmeden alayım lütfen. Sıktık oradakini. Ay öldük. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada bu videoyu telafi edeceğim. Yarın haberiniz olsun.